Tam 104 yıl öncesine gidelim mi? Bir asır dile kolay 104 yıl. 1918 yılı. 1914'ten 1918'e kadar tam 4 yıl süren bir savaştan Çanakkale cephesinden ve Kutulamara cephesinden başka hiçbir cephede galip gelemeden mağlup olduğumuz Birinci Dünya Savaşı'nın son yılındayız. Kıyafetlere bakacak olursak 30 Ekim Mondros Ateşkes Antlaşması henüz imzalanmamış ama savaşın fiilen bittiği günleri yaşıyor. Arkamda tünel metrosu var. Dikkat! Dünyanın en eski ikinci metrosu. Efendim, Türkiye'de dünyanın en eski ikinci metrosunun İstanbul'da tünel adını verdiğimiz Beyoğlu İstiklal Caddesi ile Karaköy'ü birbirine bağlayan metro olduğunu biliyor musunuz? Türkiye'de yerli ve milli olan her şeye düşman ve mesafeli olan bir güruh, efendim Türkiye'de Osmanlı zamanında Kanı'dan başka ne vardı ki dediler. Görmediler, bilmediler, inanmadılar. Atlı tramvayları görmediler, trolleybusları görmediler, metroları görmediler. Arkamda görmüş olduğunuz yapı 1871 tarihinde planlanmış. Şimdi sıkı durun. Dünyada 1871 yılında herhangi bir metro yok. Ama dedim ki bu ikinci metro. Hikayesi şöyle. 1869 tarihinde Türkiye'ye iş için gelen Belçikalı iş adamı Henry Cavant, Karaköy'den yüklerle beraber, malzemelerle beraber Galata'dan İstiklal Caddesi'ne, yani o günkü adıyla Grand de Rue Caddesi'ne gelmek yaklaşık 45 dakika sürüyormuş. Henry Cavant demiş ki buraya bir yer altından tramvay yapsak nasıl olur? İnandıramamış kimseyi. Yer altından, binaların altından bir tramvay olmaz. Bir tane saray ahalisi bunu almış Abdülaziz Han'a, Sultan Abdülhamit Han'ın amcasına götürmüş. Abdülaziz Han bunu inanmış. Olabilir demiş. Hemen çalışmaya başlayın demiş. 1871 yılında çalışmalara başlanmış. Arkamda görmüş olduğunuz metro Çalışmalar itibariyle dünyanın en eski birinci metrosudur. Fakat inşaat çalışması parasızlıktan, imkansızlıktan 1871'de başlayan metro çalışması 1875'te bitmiş. 575 metre uzunluğundaki tünel hattı 90 saniye sürmektedir. Dünyanın en eski ikinci metrosudur. 1873'te İngiltere Londra metrosu, 1875'te Osmanlı İstanbul Dersaadet metrosu. Yolunuzu mutlaka buraya düşürün. Ailecek, çoluk çocuk gelin ve buradan sırf zevk olsun diye Karaköy'e bir kere inin. O iplerle, halatlarla itilip çekilen metronun yerine bugün elektrikle çalışan metroya binin. Aynı hatla yukarıya çıkın. İstanbul'da yaşamanın, İstanbul'u yaşamanın sanırım güzelliklerinden biri bu olsa gerek. Fotoğrafa gelelim mi? Haydi fotoğrafı konuşalım. 2022 yılında böyle bir yoğunluk bulunmakta. Şurada bile bir trafik var. Burayı anlatırken en az 5-6 kere durduk. Trafik tıkandığı için ara ara çekim yaptık. Şu an trafik var. Fakat 1918 tarihinde, yani günümüzden 104 sene önce kapısında bekleyen bir sürü Osmanlı insanı bulunmakta. Henüz Mondros'un belki de haberi farkında değiller. Bir dakika. Fotoğrafta tek katlı ve üçgen çatılı görüyorsunuz. Ama şimdi çok katlı bir bina. Ardından İETT kurulmuş ve bina olarak, merkez olarak şu an ekranda gördüğünüz tek katlı üçgen çatılı binanın üzerine kat çıkılmış. Kaçak kat değil. Sadece resmi tünel girişinin üzerine katlar çıkılmış ve İstanbul ulaşımı bu binaya taşınmış. Haydi sizi iki fotoğrafla baş başa bırakayım.
Haydi Cumhuriyet dönemine gelelim. Takvimler 1928'i göstermekte. İstanbul turizmi, İstanbul'un güzel görüntüsü neresidir diye sorulsa sanırım şu an bulunduğumuz yer gösterilir. Galata Kulesi'nin dibi, Büyük Hendek Caddesi, muhteşem bir sokak. Çok güzel görüntüsü var. Sanırım İstanbul'da yaşayıp da burada bir selfie'si olmayan, burada bir fotoğrafı olmayan kimse yok gibi. Ama şu an görmüş olduğunuz fotoğrafı sanırım daha önce görmediniz. Buradan insanlar yürüyorlar normal şartlarda. Fakat fotoğrafta buradan bir koyun sürüsü yürüyor. 1928'li yıllarda demek ki hayvan merası, hayvan otlak alanı buralarda var ki çoban koyunlarını, koyun sürüsünü bu cadde üzerinden yürütüyor. Çok hoş, nostaljik bir görüntü olsa gerek. 2022'den baktığımızda gayet güzel, hoş, göze güzel görünen bir görüntüsü var. Fakat 1928'e baktığımızda çatısı bugünkü gibi olmayan bir 1500 yıllık Galata Kulesi ve hemen önünden sanki kulenin önünden geçmiyormuş gibi bir koyun sürüsüyle bir çoban geçmekte. 1928'den bugüne 94 sene geçti ama o koyun sürüsü bizim hatıralarımızdan hiç geçmedi. Buralar otlak, buralar mera alanları ve burada köylüler bulunmakta. Ne zaman? 1928'de. Haydi gelin fotoğrafları birleştirelim. 2022'de görüntümüz tam olarak budur. Fakat eğer mevzu 1928 ise, yani günümüzden 94 sene önce görüntü tam olarak sizin şu an gördüğünüz gibidir. Bugüne kadar yapmış olduğumuz programları detaylı bir biçimde daha sonra tekrar izlemek istiyorsanız Ülke TV'nin mihmandarlığında, onun kontrolünde YouTube'da açılan Tarihte Yürüyen Adam resmi sayfasına girerseniz hem bütün bölümleri tek bir bölüm halinde hem de bölüm içerisinde anlatılan bölümleri, konuları 5 dakika 5 dakika aralarla dinlemeniz, seyretmeniz mümkün olacaktır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah fırsat ve ruhsat verirse tarih dolu, güzellik dolu, yüzyıllar dolu fotoğraflar eşliğinde İstanbul tarihine tekrar dalıp tekrar çıkacağız. Allah izin verirse haftaya kaldığımız yerden tam olarak Galata Kulesi'nden detaylı ve teferruatlı bir biçimde şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.